Merhabalar, online eğitim video serimizin son videosunda modelimizi diğer programlara nasıl aktarabiliriz bunu göreceğiz. Bunun için File menüsünden Export seçeneğini kullanacağız. Export'a geliyoruz ve ilk olarak DWG ile başlayalım. 3D modelimizi AutoCAD'e DWG olarak kaydediyoruz. Burada DWG Export ayarları mevcut. Buradan birimi ayarlayabiliriz ya da dosya versiyonunu ayarlayabiliriz. Daha sonra buradan siyah, beyaz, gri ya da renkli seçenekleri seçebiliriz. Buradan da diğer ayarlamaları yapabiliriz. Show More Options seçeneğinde de bazı elemanları dilersek explode ederek, yani elemanların çizgilerini ayırarak kaydedebiliriz. Wall Component kısmından da duvar bileşenlerimizin layer'larını buradan ayarlayabiliriz. Şimdilik bunları aynı olduğu şekilde bırakıyorum ve OK diyorum. Şu an DWG dosyamızı export alıyor. Klasörümüzü açalım şimdi. Burada klasörümüzde DWG formatında dosyamız kaydedildi. Şimdi bu dosyamızı açalım. 3D model görünümünde açtığımız için AutoCAD'de de bize 3D olarak çizimi gördüğünüz gibi veriyor. Buradan 3 boyutlu olarak AutoCAD çizimini modelimizi aktarmış oluyoruz. Şimdi bir de planlara bakalım. Bunun için programı açtım ve paftamızı açıyorum. Bu ekrandayken yine File menüsünden Export'a geleceğim ve DWG'yi seçiyorum. Buna da pafta diye ayıralım ve OK diyelim. Anında aldı gördüğünüz gibi pafta dosyamızı açıyoruz ve paftamızı DWG Export halinde buradan görüyoruz. Gördüğünüz gibi programda yaptığımız her şey burada da kayıtlı. Sadece kesitimizi biz image olarak aldığımız için burada bu şekilde çıktı. Dilersek bunu biz programda vektör çizime de dönüştürebiliriz. Image olarak bu şekilde kesiti de PNG formatında kaydediyor. Zaten renderımızda gördüğünüz gibi pafta da yer alıyor. AutoCAD için aktarım bu şekildeydi. Şimdi diğer bir programa bakalım. Bir sonraki aktarımımız Revit ve Navisworks programlarına olacak. Burada Revit ve Navisworks programlarını açtım. Şimdi File menüsünden Export'a geliyoruz ve modelimizi burada IFC formatında kaydedeceğiz. Direkt kaydet diyorum.
IFC Export Properties penceresi açılıyor. Buradan ayarlamaları ve hangi sınıflandırmaya ait elemanları seçmek istiyorsak onları seçebiliriz burada. Dilediğimizi çıkartabiliriz. Select All Classes'a tıklayarak da hepsini seçebiliriz bu şekilde. Şimdilik OK diyelim. Model aktarımımız tamamlandı. Burada klasörde IFC dosyamızı görüyoruz. Şimdi Revit'e dönelim. Revit programında boş bir sayfadayız. File menüsünden Open'a geliyoruz ve burada IFC formatını seçiyoruz. Burada klasörümüzü bulup IFC dosyamızı açıyoruz. Modelimiz açıldı. Hemen bir veri kaybımız, eleman kaybımız var mı onu kontrol edelim. 3D View'dan bakıyorum. Evet, bütün elemanlarımız gelmiş görünüyor. Sadece malzemesel olarak farklılıklar doğal olarak oluşacaktır burada. Örneğin burayı biz cam yapmıştık ama farklı bir malzeme olduğu için transparan görünmüyor şu an. Her bir elemanımın mimari olarak karşılığının Revit'te de aynı şekilde olduğunu görüyoruz. Örneğin burada tıkladığımızda Windows görünüyor. Topografyam Site olarak görünüyor. Burada kapı door olarak görünüyor. Merdivene bakalım. Evet, stair olarak görünüyor. Bütün mimari elemanlarım aynı şekilde buraya aktarılmış oldu. Şimdi bir de Navisworks programına bakalım. Navisworks programını açtım ve buradan Open diyerek IFC dosyamı seçiyorum ve aç diyorum. Şu an IFC dosyamız yükleniyor. Evet, modelimiz Navisworks programında da açıldı. Hemen kontrol ediyorum. Modellediğimiz şekliyle olduğu gibi geldiğini görüyoruz. Sadece malzemesel olarak aynı görünüme sahip değil. Dilersek onları da materyal bölümünden değiştirebiliyoruz. Kullanacağımız programa göre güncelleyebiliriz. Önemli olan burada elemanların kayıpsız bir şekilde gelmesi. Tekrar programımıza dönelim.
Şimdi bir de SketchUp için export yapalım. Export'tan bu sefer doğrudan SketchUp'ı kullanabiliriz. SketchUp formatında doğrudan export alabiliyoruz. Kaydet diyelim. Burada dosya versiyonunu current versiyon diyebiliriz şu an. OK diyelim. Evet, hızlıca export edilmiş oldu. SketchUp dosyasındayız. Burada Open diyoruz ve SketchUp dosyamızı bulup açıyoruz. Gördüğünüz gibi çok hızlı bir şekilde açılmış oldu dosyamız. Model olarak hiçbir eksiği yok. Bütün elemanlarımız SketchUp'a da aktarılmış oldu. Tekrar şöyle kontrol edelim bakalım. Tabi malzemesel değişiklikler yine burada da olabilir. Bunları da daha sonra güncelleyebiliriz. Ama objelerimiz, mimari elemanlarımız hepsi gelmiş oldu ve hepsi gruplu bir şekilde. Bu bizim çalışma biçimimizi de kolaylaştıracaktır. SketchUp'la da sorunsuz bir şekilde çalışabiliyor bu ARCHLine programımız. Şimdi export ettiğimiz bu modelleri bir de programın içine import edelim. Bu nasıl yapılıyor buna bakalım. Tekrar modelimize dönelim. Modelimizde File diyerek yeni bir proje açıyoruz. New Project diyerek yeni bir proje açtık ve OK dedik. İlk olarak SketchUp'ı açalım. File'den Import'a geliyoruz ve SketchUp dosyamızı açıyoruz. Burada SketchUp uzantılı dosyayı doğrudan tıklıyoruz. Modelimiz gördüğünüz gibi düzgün bir şekilde geliyor. Buradan Place diyerek ve OK diyerek modeli içeri aktarabiliyoruz. Evet diyelim ona da. Modelimizi bir kata yerleştirmemiz gerekiyor. Tıkladığımız anda sağ tarafta da hemen 3D View göründü. Gördüğünüz gibi bu şekilde modelimizi de içeri aktarmış olduk. SketchUp'ta yaptığımız her modeli bu şekilde programın içerisine aktarabiliyoruz. Şimdi içe aktarma işlemini diğer dosya formatları içinde nasıl yapılıyor ona bakalım.
Evet, Revit programında yüklü olan örnek Revit modelini şu an açtım. Bu örnek modeli File'dan, dilersek Export'tan IFC olarak export alabiliriz. Bu şekilde. Dilersek de doğrudan Save As yapıp Revit formatında kaydedebiliriz. Save As diyorum, Project diyorum ve buraya Revit uzantılı dosya formatında kaydediyorum. Şimdi programımıza dönelim. Boş bir ARCHLine sayfasındayız. File'dan Import'a gelip Revit'e tıklıyoruz. Burada Revit dosyasını seçip Aç'a tıklıyoruz. Burada yeni bir sayfa proje oluşturması için Create Empty tıkladım ve eski modeli kaydetmedik. Evet. Şu an Revit dosyası projemizin içerisinde açılıyor. Evet, modelimiz açıldı. Burada elemanların ne kadarının içeri aktarıldığını sayıyor. Tamam dedik. Ve şu an dosyayı kendi içerisinde kaydediyor. Evet, ilk olarak 3 boyuttan kontrol edelim. Gördüğünüz gibi modelimiz olduğu gibi içeriye aktarılmış bulunuyor. Her bir elemanı ayrı ayrı tutup seçebiliyoruz. Ve planları kontrol edelim. Revit'te planların da içeriye olduğu gibi aktarıldığını söyleyebiliriz. Aksların, ölçülerin gördüğünüz gibi doğru bir şekilde aktarıldığını görüyoruz. Revit dosyasını içeri aktarmada bu şekildeydi. Temel Mimari Online Eğitim video serimizin sonuna gelmiş bulunuyoruz. Açıklamalar bölümündeki iletişim kanallarından bize soru ve sorunlarınız için yazabilirsiniz. Teknik destek ekibimiz her zaman yanınızda olacaktır. Başka video serilerinde görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkürler.